Sevgili arkadaşlar, Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın en kutsal bölümü Kudsül Akdes, kutsalın kutsalının bulunduğu yer o sahra, kaya ve Kubbetü Sahra, kayanın kubbesi. Dışarıdan gördüğümüz o altın kubbeli yapının içi işte burası. Emeviler zamanından kalma mozaikler, Eyyubiler zamanında kalma ilaveler, Memlükler, Osmanlılar zamanında yapılan ilavelerle bu şahane kubbe günümüze kadar gelmiş. Bakın Selahaddin Eyyubi'nin ismi kubbedeki kitabede şöyle geçmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Emera bi tecdidi hâzihil kubbeti şerife Mevlana Es-Sultan El-Melik El-Nasır El-Alim El-Adil El-Amil Salahaddin Yusuf bin Eyyub tegammedehullahu bi rahmetihi diye devam eden kitabe Salahaddin Eyyubi'den övgüyle bahsetmiş ve onun bu kubbeyi tamir ettiğini anlatmış.